Az önce dediğim gibi. Kezban Hanım'ı bir görüşte vurulmuşum. Maşallah at gibi, tay gibi karı.
Aa!
Merhaba Kezban Hanım, nasılsınız? Sizi tanımak beni çok mutlu ediyor. Sizi de mutlu ediyor mu bilmiyorum valla.
Teşekkür ederim. Az önce konuştuklarınızı duydum. Merak ettiklerim var. Sorabilir miyim?
Buyurun Kezban Hanım.
Eviniz, arabanız var mı?
Ee, arabam yoktur, evim yoktur valla. Ama bir tane atım var. Her yere onunla gidiyorum.
Daha önce hiç evlendiniz mi?
Ha valla yok, evlenmemişim. Ama biraz yanıyorum.
Oo, adam yanıyor desen. Borcunuz ne?
Borcum yok vallahi Kezban Hanım.
Borcunuz ne dedim?
Allah'tan başka hiç kimseye borcum yoktur Kezban Hanım.
Kerim Bey, borcunuz değil, burcunuz ne diye soruyor.
He he, anlamışım abi, öküz.
Oha, Kerim Bey çok ayıp.